Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Onvo televizyonda zaman ayarı nasıl yapılır, zaman nasıl ayarlanır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize, siz değerli takipçilerimize başlayalım. Öncelikle onvo T V kumandasından menü tuşuna basmanız gerekiyor. Ekranın sağ üst köşesinde bulunan ayarlar öğesini seçmek için ok tuşuna basın. Ee, kumandanızın yön tuşlarını kullanarak ayarlar menüsüne ayarlamak istediğiniz seçeneği, zamanlayıcıyı seçiyorsunuz. Yine ok tuşuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra Onvo televizyonda zaman ayarını kolaylıkla gerçekleştirebilir. İstediğiniz gibi burada kendi zamanınızı, televizyonunuzun kapanma zamanı gibi tüm zamanların seçimini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.